Köyde yaşamaya başlamadan önce Türkiye'de geçirdiğim ilk kış boyunca Ankara'daki en büyük doğum hastanesi olan doğum evinde bazı gözlemler yapmış, köylü kadının gördükleri muamele karşısında dehşete düşmüştüm. Doktor ve hemşireler onları sanki hayvan gibi, konuşmaktan ve düşünmekten aciz, insan altı varlıklar olarak görüyorlardı. Köylü kadınlar doğum masasına kendileri yatıyorlardı, giysileri üzerlerinde kalıyor, sadece şalvarlarını çıkarıyorlardı. Doğum masaları yan yana dizilmişti, bütün kadınlar birbirlerini görebiliyor, duyabiliyorlardı. Cinsel organları aşağılayıcı bir şekilde gelip geçen herkes tarafından görülebiliyordu. Kadınlar birbirleriyle konuşuyorlardı ama doktor ve hemşireler onlarla mümkün olduğunca az iletişim kuruyorlardı. Onlarla konuşmak yerine kendi aralarında konuşup şakalaşıyorlardı. Hemen her kadına epizyotomi açılıyor ama dikiş atarken genellikle anestezi kullanılmıyordu. Haykıran, öleceklerini düşünen ya da ölmek isteyen kadınların oluşturduğu bu manzarayı izlemek feciydi. Doğum sırasında en acı verici kısmın dikiş atılması olduğunu söylüyorlardı. Hastane hep çok kalabalıktı ama boş odalar olduğunda bile köylü kadınlar koğuşlara yerleştiriyorlardı. Genellikle iki kadın bir karyolayı, iki bebek bir beşiği paylaşıyordu. bin dokuz yüz yetmişlerin sonu seksenlerin başında Türkiye'ye gelip burada gözlem yapan Carol'ın kitabından bir alıntıydı bu. Carol'ın o zamanlar yaptığı gözlemlerin ve şahit olduğu doğumların şu anki sezaryen oranlarımıza bir ilişkisi var mı sizce?